Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her ay olduğu gibi, her hafta olduğu gibi yine Ekim ayında da tarot öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdiki burcumuz İkizler ve yükselen ikizler, Ay burcu ikizler. Bakalım Ekim ayı size neler getiriyormuş, hangi enerjilerle başlayacaksınız, nelerle karşılaşacaksınız, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi sizlerle paylaşmak için buradayım. Sizler de burada mısınız? İkizler ve yükselen ikizler, Ay burcu ikizler. Nasıl gidiyor hayat? Ekim'de sizi neler bekliyor merak ediyor musunuz? Haydi bakalım o zaman hep beraber. Tabii ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz ki kanaldan akan enerjiye ve burada dinleyeceklerinizin sizin hayatınıza tezahür etmesi için, size doğru akması için bunları yapmanız yeterli olacaktır. O dengeyi korumak gerekiyor, alma verme dengesini. Hem bu yaptığınız zaman bazı kişilerin önüne çıkmasına ve onların da bunu dinlemesine vesile olmuş oluyorsunuz. Siz etkileşimleri arttırdıkça tabii ki videomuzda başkalarının önüne de düşüyor ve onlar da izliyorlar. Sizin de bir katkınız olmuş oluyor. Lütfen alma verme dengesini dengede tutalım. Tüm videolarım sadece abone olanlara ve beğeni ve yorum yapan takipçilerime niyetlidir. Bunu da alt olarak geçeyim çünkü bakıyorum videolarıma, analizlerine bakıyorum. O kadar çok takipçi olmayan kişi dinliyor ki ama yani abone olmadan dinliyorlar ki abone olmayıp geçiyorlar mesela. İşte onu yapmayın lütfen. Dinliyorsanız ve buradan bir şey uyumlandıysanız, dinliyorsanız mutlaka abone ol, beğeni ve yorum yapın. Çok zor bir şey değil, ücretsiz zaten ama bu sizin için belki çok çok farklı kapıları açabilir hayatınızda. Bunu da belirtmiş olayım buradan. Hadi bakalım ikizler. Sizi neler bekliyormuş? Önce hangi enerjilerle başlıyorsunuz Ekim ayına? Yaratıcı bir girişim. Oo, güzel. İkizler ve yükselen ikizler. Ekim ayında yaratıcı bir girişim yapın lütfen. Eğer ki böyle bir şeyiniz varsa, böyle bir planınız, projeniz varsa ya da kafanızın aklınızın köşesinde hep duruyorsa, acaba şimdi mi adım atsam, yapsam mı, şunu mu yapsam, onu mu yapsam dediğiniz bir iş, bir durum varsa Ekim ayı tam zamanı bence adım atabilirsiniz. Projelere giriş yapabilirsiniz. Ne yapmak istiyorsanız deneyebilirsiniz. Evet, ilerisine bakarız ama bakalım hangi enerjiyi verir, başarılı, başarısız. Ama bir girişim yap diyor. Yaratıcı bir girişim. Kendi Kendi iş dünyanda. Mesela müziğe şeyiniz vardır, yeteneğiniz vardır. Evet, o tarz bir şey yapabilirsiniz. Farklı alanlara yeteneğiniz vardır. Bu potansiyel yaratıcılık sizde vardır. O alanı deneyin lütfen. Farkında olmayanlar da farkına varsın. İkizler ve yükselen ikizler, kendinizin farkına varın ve o alanınızı, hangi alanda ustaysanız, tecrübeliyseniz, ilginizi çekiyorsa, marifetliyseniz diyeyim, o alana yönlenin bakalım, bir el atın oraya, ne gelecek? Aklında olanlar mutlaka yapsın ki yapacaklardır eminim ki böyle girişimleri dinledikten sonra. O çok güzel Joker kartıyla geldi. O vallahi ne diyeyim ikizler, yani o kadar güzel kartlar geldi ki şu an size. Joker. Yani hayallerinizin gerçek olduğu bir ay olabilir. Birçok hayalinize, hedefinize adım attığınız, birçok şeye kavuşabileceğiniz ve belki bunun sinyallerini veren, hayallerinize doğru giden yolda çok mutlu olacağınız bir ay sizi bekliyor. Tüm hayaller, istekler kapıda. Almayı bilin. Kendinize çekmeyi bilin. Araba kartıyla hayatınız değişmesi gerekiyor zaten. Aynı konumda, aynı rutinde, aynı durumda gidemezsiniz. Değişim şart. Yenilenme şart. Belki hayatınız komple baştan aşağı değişecek. Belki birçok farklı eski konumunuzdan çıkacaksınız. Belki çok farklı işlere atılacaksınız. Belki isim yapacaksınız, ün yapacaksınız. Bir dünya maddiyatınız düzelecek. Koşullarınız değişecek. Birçok şey olabilir. Dönüşüm ve değişimi anlatır araba kartı. Ama artık der mevcut konumda kalamazsın. Değişmen gerekiyor. Değişmenin zamanı geldi. Belki de o yüzden bu yaratıcı bir girişimi size yönlendiriyor. O yaratıcı girişime yönlendiğinizde önünüz belki çok açılacak, parlayacaksınız. İmparatoriçe. Vallahi bir dişil enerjilerde de çok müthiş bir güçlenme var. İmparator edasıyla vallahi imparatoriçe gibi her alanda güçlenebilirler. Ya da bazılarınız için bir dişil enerji, çok güçlü karakterli bir dişil enerjinin hayatınıza dokunmasıyla, desteğiyle, yardımıyla da yapılabilecek bazı durumlardan bahseder. Hanginizi alıyorsanız, sizin hayatınızda hangisi olursa ona yönlenin. Kendiniz de çok güçlenebilirsiniz. Çok fazla ön plana çıkabilirsiniz. Parlayabilirsiniz yıldız gibi. Ama bazılarınız için de böyle birinden bir yardım, bir destek, önünüze, belki elinizden tutmak, belki önünüzü açmak, belki iş vermek, belki iş sağlamak, birlikte iş yapmak gibi düşünün. Önünüzü açacak kişiler de olabilir bu alanda. Devam bakalım. Vallahi ikizleri beğendim. Çok güzel geldi. Bakalım devamı ne gelecek? Ekim ayı parlıyorsunuz İkizler Burcu.
Sadece akışta kalmayı öğrenmeniz gerekiyor. Akıntıya bırakmalısınız kendinizi. Biraz akışta kalın. Çok fazla didiklemeyin bazı şeyleri. Ve o didiklemeyip biraz oluruna bırakmak lazım işleri. Eğer ki çok fazla didiklerseniz, oluruna bırakmazsanız, o akıntıya yani kabullenişe geçmezseniz zihniniz karman çorman olabilir, karışabilir, kapkara zihin olabilir, ne yapacağınızı bilemeyebilirsiniz. Eliniz ayağınız karışabilir ve işleriniz de ters gidebilir tabii ki. Düzgün giden işler veya fırsatlar veya konumlar, belki çok ciddi anlamda müthiş bir iş hayatına dalacaksınız. Orada ne yapacağınızı zihniniz, beyniniz yanabilir biraz. Çok çalışmaktan ya da yetişememekten ya da bir şeyleri toparlayamamaktan. Ve bakın yine aynı diyor. Konfor alanınızdan çıkın. Adım atın. Evet, konfor alanınızdan çıkmayı sevmiyorsunuz, rahatınızı bozmak istemiyorsunuz ama risk almadan da hayatta hiçbir şey olmaz, yapamazsınız. O riskleri göze alın lütfen. Önünüze belki bir proje gelecek, bir şey gelecek, bir fırsat çıkacak. Ya ben yapabilir miyim deyip kenara çekilmeyin sakın. Mutlaka o, çünkü o kadar güzel şeyler bekliyor ki size o kapının arkasında. Siz o kilitli kapıdan adımınızı atıp o bahçeden çıkmıyorsunuz dışarıya. Ve bunu yapmayın lütfen kendinize. Bu sizin için önemli. Melekler ne söyler peki? Melek mesajımıza bir bakalım. Şu şekilde karalım en iyisi. <laughs> Bakalım. Ateş dörtlüsü. Çok güzel. İkizler ve yükselen ikizler. Ay burcu ikizler. Mutluluk, huzur ve bolluk. Mutlu bir aile hayatı. Bir projenin başarıyla tamamlanması. Bakın dedim ya işte projeler dedim. Adım atın, girişimler yapın dedim. Bakın başarıyla sonuçlanması diyor. Korkmayın. Yani korkmayın, zihninizi karıştırmayın. Acaba yapabilir miyim demeyin. Siz yürüyün. Sadece akıntıya bırakın kendinizi ve yürüyün. Çok güzel bir melek mesajı geldi size buradan. Korkmayın dedi. Bolluk, bereket, mutluluk, huzur. Her şey size doğru akmakta. Zaten burada da değişim dedik. Konfor, yani hayatınız değişmesi gerekiyor dedik. Net olarak. Peki evrenin mesajı ne der? Bir fısıldasın size bakalım. İkizlere. <clears throat> Kutlama. <clears throat> Vallahi çok güzel. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendin için dönme vakti değil. Neşeyle dolma vakti. Bak, içine dönme, yani içinize kapanmayın diyor. Hayatı kutla. Yani nefes almak, sağlıklı olmak da çok güzel diyor. Bir şeyleri kutla diyor. Yani bununla bile kutlayabilirsin diyor. Yani nefes alabiliyorsan, sağlıklıysan çok şükür demek gerekiyor. Kendi içinize dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Çıkın, eğlenin, gezin, ne yapıyorsanız yapın. İkizler ve yükselen ikizler. <laughs> Peki aşk kartınız ne dermiş? Şimdi aşk mesajı alalım size.
Bakalım o ne dermiş. Yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Aklınızda ve kalbinizde niyet ettiğiniz kişi biraz sizden uzak olabilir, uzak kalmak isteyebilir, kaçabilir. Biraz mesafe koyabilir, uzaklaşmış olabilir. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacı varmış. Siz de biraz anlayış gösterin lütfen hayatınızdaki kişiye ve niyet ettiğiniz kişiye. Biraz daha kendi haline bırakın onu bakalım Ekim ayında. Biraz kafasını toplasın, dinlesin. Belki buna ihtiyacı olduğunu söylüyor. Siz de üzerine gitmeyin. Fevri çıkışlarda bulunmayın lütfen. İkizler ve yükselen ikizler. Ekim ayı tarot öngörülerimiz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Alın ve kabul edin. Güzel bir Ekim ayı diliyorum sizler için. Hayallerinize, isteklerinize, dileklerinize, mucizelerin size kolaylıkla aktığı bir ay olsun. Ve yine üzüntülerinizi, dertlerinizi, kederlerinizi, sıkıntılarınızı, sorunlarınızı kolaylıkla aşacağınız bir ay olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.